Çökerken sahile. Ne diyorsun lan sen?
Gerçek bir iş verdiler. Hiç kimse kendinden şüphelenmiyor.
All right, they've given me an actual job, and nobody suspects I'm not who I say I am.
Her şey yolunda. Bir de Doktor Zere bana şikayetçi olduğum belirtiler konusunda yardımcı olduğumu çok daha iyi olacağım.
So far, so good. And once Dr. Zere helps me
Varoşlar. Malzemeci. Dayıma bak be. Kesin Türk.
Oh, you're the new scout.
Yeni oyuncu sen misin? Rahim senden tesiste bahsettiydi.
Rahim radioed me about you.
Yeah, that's me.
Bahsetti miydi?
Name's Crane.
Crane benim.
I'm not gonna bother learning your name till you survive a few days, but here, this is for you.
3-5 gün hayatta kalmayı beceremeden adını öğrenmeye zahmet etmeyeceğim. Al. Bu senin için. O ne la öyle? Kulenin içinde yiyecek ya da antizin için sıraya girmiş bak bedavacının teki diyorlar.
By the way, word around the tower is you're just another deadbeat in line for food or antizin.
Ay.
By which I mean, the people here don't much like you, but don't blame them.
Yani demem o ki burada seni pek sevmiyorlar ama onları suçlayamazsın. Karantina altındayken paranoya açmak işte zor değil.
It's easy to get paranoid when you're isolated.
Sağ olun ya.
And since somebody's jamming communications to the outside, there's plenty of paranoia to go around.
Hele şimdilerde birileri dışarıya giden telsiz sinyallerini karıştırıyor. Haliyle herkes iyice paranoyak oldu. Koskoca şehirde kendimizden başka yardım isteyecek kimsemiz yok.
Whole damn city with nobody to call for help but ourselves. You bring me some supplies from the airdrops, though, and you'll see people change their tunes in a hurry.
Ha ama bana hava yardımlarından malzemeler getirirsen insanların sana daha farklı davranacaklarını görürsün. Malzeme deyince akan sular durur.
That shit's a game changer.
Thanks.
Sağ ol, bunları unutacağım.
Bear that in mind.
Başka bir şey var mıydı? Biraz acelem var da.
Listen, is there anything else? I'm in a bit of a rush.
Ayrıca daha sevilen biri olmak istiyorsan insanlara yardımcı olmayı deneyebilirsin.
Also, if you're looking to get more popular, you can try helping folks.
Onlara iyilik yaparsan seni daha fazla sevebilirler.
Do a few favors, they might like you more.
Olur abicim, sevdiririz kendimizi.
Might even find a woman.
Hatta geceleri koyuna girecek bir kadın bile bulabilirsin.
Keep you warm at night.
<laughs> Bak bak bak.
<laughs>
Al al al, ne var ne yok al. Bunu da al. Tamam. Ne diyor? Malzemeni sana her gün ücretsiz eşyalar verecek. Malzemen azalırsa onu ziyaret etmeyi unutma. Eyvallah, eyvallah. Harita. Çanta. Şemalar. Beceriler. Hadi bakalım. Ben kaçtım, görüşürüz canım. İnşallah geri geliriz. Doktor Zere'yi dışarı mı çıkıyorsun?
Going outside, huh?
Evet. Pekala yeni çocuk.
Okay, new guy, be careful out there.
Orada dikkatli ol. Zaten çok kaybımız var.
We've lost too many already.
Ay, benim de gözüm aldı lan. Vay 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 vay. Özlemişim buraları. Pekala çaylak.
Okay, noob.
Doktor Zere'yi etrafı kapalı bir oyun sahasında duran tırında bulabilirsin.
You've got Dr. Zere set up in a semi-trailer on a fenced-in playing court. When you leave the tower, hang a left and head due south.
Kuleden çıktıktan sonra sola dön, güneye git. Görmemen imkansız.
You can't miss it.
It's Crane, kid.
Adım Crane oğlum.
All right, all right.
Peki Crane peki. Sen ilerlemeye devam et yeter.
Crane.
Durup etrafı seyretmelik vaktimiz yok.
Just keep moving. There's no time to take in the sights.
Beni görüyor musun lan sen? Bir de çok ses çıkarmamaya çalış.
And try not to make too much noise.
Pişkoları sese geliyorlar.
Sound attracts those fuckers.
Buradan tecrübem var. Buradan malzemeler çıkıyor. Bunları alalım.
Şunlardan bir şeyler çıkar. Her zaman evet. Bak param oldu, gördün mü? Bunlar kayıplar galiba. Bak bak, görüyor musun bak. Bazıları gerçek resimler. Missing. Yazık lan. Önlerine mumlar falan koymuşlar. Bu işte kedi bile var. Bu dramanın duvarı işte. Love you mommy. Please find me. Beni lütfen bul anne. Ayıcıyla beraber bak. Not. Çanta sekmesinde X tuşuna bas. Lan! Lan şurada bir şey okuyoruz. Ağzına tükürdüm. Bir şey okuyoruz şurada. Geri zekalı. Tekmeyi koyarım ha. Sen ne bakıyorsun kız? Tek kollu zibili. Ağzını burnunu kırarım ha. <clears throat> Hoppa. Güvenli bölgedeyiz. Güzel. Çanta sekmesinden not neredeydi? Not. Koleksiyon eşyaları. Dördüncü not. Tarihi şehire gitmem lazım. Duyduğuma göre doğru insanlarla karşılaşırsanız gidebildiğiniz bir yermiş. Beni enayi yerine koyup tufaya düşeceğinizi boşa uğraşmayın. Ciddiyseniz ve neyden bahsettiğimi anladıysanız kulede Davut'u bulun. Güvenli bölgeye giriliyor. Görevler. Kulede Davut'u bulun diyor. Gideriz. Selamun aleyküm, ben geldim.
I hope those rotting fuckers never figure out how to climb on top of a van.
Hala beni sevmiyorlar. Çok üzüldüm. Doktor bey merhaba, kimse yok mu?
Doctor? Hello? Anybody there?
Camden orada mısın? Camden. Kahretsin.
So I'm supposed to get a vaccine?
Benim aşı olmam gerekiyor da. Ne? Hayır, aşı değil, baskılayıcı. İsmi Antizin. Belirtileri bastırmaya yarıyor. Gel otur şöyle. Anladığım kadarıyla biz diğer zombi oyunlarındaki gibi böyle bağışıklı olan biri değiliz. Ona ertelemeye yarıyor. Daha elinden gelen en iyisi bu. Kaçınılmaz mı yani?
Inevitable. So there's no cure?
Tedavisi yok mu? Bir çeşit kuduz hastalığı. Henüz bir tedavisi yok ama gördüğüm üzere antizin ne marazlı dokular üzerinde bir takım deneyler yürütüyorum. İyi. Bir tedavi mümkün. Kesinlikle mümkün. Harbi mi ya, cidden bulabileceğini mi düşünüyorsunuz?
Oh, shit. You really think you can figure it out?
Doktor Camden'den yardım evet bulabilirim diye düşünüyorum. Şu enjektörü nereye koymuştum? Bende ya. Doktor Camden kim?
Who's Dr. Camden?
Sektör 0'da mahsur kalmış bir meslektaşım. Salgın ilk olarak orada başlamıştı. Telsiz üzerinden işbirliği yapıyorduk.
Via radio. Though we would have made more progress if the connection were better.
Bağlantı daha iyi olsaydı daha fazla ilerleme kaydetmiş olurduk tabi. Yani ilk deneylerim meyvelerini vermiş olsaydı virüsün değiştirilmiş versiyonlarını et parçalarına enjekte edip şehrin çeşitli noktalarına bırakmıştım.
Also, if my earlier experiments had borne fruit. I tried injecting recombined versions of the virus into chunks of meat and leaving them around the city, hoping some of the infected would eat them so I could observe and document the results.
Hadi ya. <clears throat> Bir grup maraz onları yer. Benim de gözlerim yapıp sonuçları belgeleme fırsatım olur diye düşünmüştüm. Gözlem yapıp. Fakat yemediler mi?
But they didn't?
Hiçbir işe yaramadı.
It bore no fruit.
Bu işe kadar vakit harcadığım için kendimden utanıyorum.
I'm ashamed that I wasted so much time on it.
Artık stokta antizin bulundurmaya gerek yok her durumda.
No reason to hold any antizin in reserve now. In any case, all right, I'm quite busy, so on your way now.
Pekala, işim gücüm var. Hadi artık sana müsaade. Sağ ol amcacım.
What was I doing?
Ne yapıyordum ben ya? Oo amca sen çok kafa gitmiş senin ya. Ama tanıştığımıza memnun oldum.
Speed keeps you alive, so don't.
Ne diyorsun lan?
Rahim, Zere checked me out and gave me another shot.
Beni kontrol etti. Beni ve bir iğne daha yaptı. Tamam, harika, bir süre idare edersin.
Okay, great.
Bu da benim işime gelir.
That ought to hold you for a while.
Çünkü sana patronun tasarruf fikrini almaya başladım.
Which is good, because I'm starting to get used to the idea of bossing you around.
Senin ağzını burnunu kırarım çocuk bak.
So, time for a real trial.
Şimdi gerçek bir deneme zamanı. Git Spike'la konuş. Onu Zere'nin kamyonu civarında bulabilirsin.
Go talk to Spike. You'll find him near Zere's truck.
Sana ilk gerçek işini verecek.
He's got the first real job for you.
Şimdi bu adamı beceri puanını aldık. Şimdi yanına gideceğimiz adamı sakın ama sakın unutmayın. Çünkü ikinci oyun oynadığımızda bu adamla tekrar karşılaşacağız. Ve size ben bu karakteri tekrar hatırlatacağım. Karşınızda Spike.
Hey, Spike.
Ben Crane.
I'm Crane.
Ha, vasıfsız daha.
Just what I need.
Tam da ihtiyacım olan şeydi.
More unskilled labor.
Neyse, sus ve dinle.
All right, shut up and pay attention.
İki çeşit hava yardımı var.
There are two types of airdrops.
Birinde yiyecek, iki yardım, hayatta kalma malzemeleri gibi bir şeyler oluyor.
One has food, first aid supplies, survival gear, and such. The other kind is filled with antizin.
Diğeri ise antizin dolu. Daha oradan yolladıkları zaman haber vermek için tek yönlü bir video kaydı gönderiyor.
The GRE sends in a one-way video feed that lets us know when they're on the way. But the trouble is, the airdrops with antizin keep getting raided by Rais's thugs, and without antizin, we're basically screwed.
Sorun şu, içinde antizin olan hava yardımları sürekli anı haydutları yağmalıyor. Antizin olmasa da resmen sıçtık demektir.
Rais and his boys only operate during the day because going out after dark is a dandy way to get killed.
Ağ ve adamları sadece gündüzleri çalışıyorlar. Çünkü hava karardıktan sonra dışarı çıkmak ölmek için 10 numara bir yol.
But the next two antizin drops are coming down right at sunset tonight, and Brecken means to go after them.
Fakat buradaki iki antizin yardımı bu gece tam gün batımında gelecek ve bırakın onların peşinden gitmek istiyorum. Şimdi hava yardımı ulaşması için tek yol olabilir.
This may be our only chance to reach the airdrop.
What's my part here?
Benim bu üzerime düşen nedir?
Well, as I said, going out at night is basically suicide.
Dediğim gibi eğer ben hatta onlara güvenli bölgeden uzak kuruyor olmasaydım gece vakti dışarı çıkmam intihar olurdu.
Or it would be if I hadn't been setting up safe zones and traps out there for weeks now, which I have.
Ha.
But Brecken and his team will be okay tonight so long as you get out there now and arm those traps.
Oraya gidip bu tuzakları kurduğun takdirde Brecken ve ekibi bu geceyi atlatırlar. Senin üzerine düşen de bu.
That's your part.
Peki bunlar ne tuzakları?
All right. What are these traps and how do I arm them?
Onları nasıl kuracağım?
You'll see.
Göreceksin, seni yönlendireceğim. Unutma, o tuzaklar olmadan Brecken sabah göremez.
I'll be talking you through it. Just remember, without these traps, Brecken won't survive the night.
Antizine geri dönmediği takdirde hepimiz ölmüş sayılırız.
And if he doesn't come back with antizin, we are lost.
Tamam. Laptopun ekranı ne büyük lan. Dışarı çıkmadan önce birkaç çatapat al.
Before you head out there, grab some firecrackers.
Onları kendim yaptım.
Made them myself. They make a fine distraction if you get in trouble.
Başın sıkıştı dikkatlerini dağıtmak için çok işe yarıyorlar. Bir puanım vardı, onu kullanayım. Beceri puanım var diyor. AFSD aşaması ise ece yetenekleri, eşyalara ve aletlere erişmeni sağlar. AFSD aşamasını yükseltmek için görev tamamla, diğer AFSD'lere yardım et, meydan okumalara katılır. Aşaman ne kadar yüksekse dükkanda bulacağın ekipmanlar o kadar iyi olur.
Hayatta bak ama başlangıç seti. En basit şeyleri üretmeyi öğren. Maymuncuk, çatapat, basit ninja yıldızı, molotof kokteyli. Ey yavrum hey. Geldi. Geldi babalar geldi. Ama düzgün malzeme yok. Olsun. Durut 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 durut. Maymuncuk üretmeyi öğrendik biliyorum. Öğrendik. Selam canım. Hadi görüşürüz. 40 metre ötede. Kulenin önünde. Ne yapıyorsun lan? Hı? Aman çöktüm. Vuruş hissiyatı da çok güzel oyunun ya. Evet. Tamamdır. Hoppa. Senin var ya ağzına yüzüne tükürürüm.
Jade here. Is anyone outside right now? Urgent help needed.
Şu an dışarıda, ben dışarıdayım.
I'm outside, working for Spike.
Spike için çalışıyordum.
You're Crane, right?
Sen Crane'sin değil mi? Koşullarımızdan biri ve görev için sığınağı güvenli hale getirmeye çalışıyor.
Our runner's trying to secure one of our safe houses for Brecken's mission.
He. Adam Vefa ve mimarın orada bir avluda.
He's in a courtyard by Vefa and Mimar, surrounded by zombies.
Etrafını zombiler sarmış. Ona yardım etmeliyiz.
We gotta help him.
He. Tamam hallediyorum.
All right, I'm on it.
Hadi bakayım. Bir görev daha aldık. Görev üstüne görev geliyor ya. Hoppa. Merhaba canım. Çığlıklara bak ya. Sevdiğim bir oyun da yine de şu korkunçluklar insanı geriyor. Kız zilli. Ne haber? Ben buradayım salak. Buradayım burada. Uuu, ne güzel gömdüm onu oraya. Beyin kanamasından gitti. Kafasını şuraya vurdu. Yazık. Aç bakayım şunu. Maymuncuk ver. Bunu da aç. Kablo ver. <clears throat> Evet. Geldik.
Okay, Jade, I'm here, along with some infected.
Birçok marazlı var.
Watch yourself, Crane.
Dikkat et Crane. Ya gülüm sen ne korkuyorsun ya? Gel lan buraya. Gerizekalılar. Senin var ya o delinmiş göğsün bir de ben delerim ha. İki tane var değil mi lan? Ha, iki tane var. Yat aşağı, adamın canını sıkma. Tek kollu gerizekalı. Hop. Hah. Şuna bak, göğsü delinmiş hala. Artistik yapıyor. Hala artistik yapıyor. Hala artistik yapıyor. Bir daha vuralım şuna. Ah, yeni silahımızdan.
Evet. Adamları indirdik. Bakayım burada neler oluyor. Bu sesler hiç iyi değil. Abo! Sanırım bu arkadaş artık çok geç.
Man, I think it's too late for this guy.
Shit.
Acına son ver. Çok çekmezsin.
All right.
Ya. Bunu hatırlıyorum ben.
Don't let him suffer.
Bu şey normal zombi de değil. Bu daha başka bir şey. Dur bıdık. Bıdık dur. Kediciğim. Canım benim. Her videomda biriniz çıkıp geliyor. Allah aşkına. Yat lan aşağı. Tek attım. Sanırım. Evet. Hay sikeyim.
Okay, it's done.
Hallettim.
Fuck.
You had no choice.
Başka şansın yoktu. O artık insan değildi. Şimdi acele et.
He wasn't human anymore. Now hurry. You still need to turn on the lights.
Işıkları açman gerekiyor. Mekanın gece vakti güvenli olmasının başka yolu yok.
That's the only way to make this place safe at night.
Açalım. Kullan. Hoppa. Güvenli bölge açıldı. Öf ya.
Ah, shit.
Nasıl gidiyor?
How's it coming?
Işıklar yandı mı?
Got the lights on?
Evet, neredeyse hallettim, bir saniye.
Almost. Just give me a second.
Binanın çatısına çık, dağ ile bağlantı kur. Kuralım. Çıkamadım ki. Hop parkur, hop dinamik. Patronu arıyoruz. Manzara eşliğinde. Crane konuşuyor.
Crane here.
Report.
Okay, I met this doctor, scientist type.
Bilim adamı bir doktorla tanıştım. Ona araştırma yapması için tır trailerinde bir mekan çalışma kurmuşlar.
I've got him set up in a sort of research trailer, and he's working on a cure for the virus.
Virüse karşı bir tedavi bulmaya çalışıyor. Adı Zere.
His name is Zere.
Alo, duyuyor musunuz?
Hello? Do you copy?
Evet, ikinci hedefin eklendi.
Affirmative.
Kimliğini ifşa etme ve adamın bütün araştırmalarını ele geçir.
Secondary objective added. Maintain your cover and secure all of his research.
Anlaşıldı mı? Sebep?
Acknowledge.
Öncelikle hala çalınan dosyanız ama değil mi?
Your stolen file still takes top priority, though, right?
Evet.
Affirmative. We find it unlikely that a single researcher working out of a trailer could produce any significant results.
Bizce tek başına bir trailer'de çalışan bir araştırmacının kayda değer sonuçlar elde etmesi imkansız. Ama bir şey bulacak olursa görmek istiyoruz.
But if he does, we want to see it.
E tabi siz koca şirketsiniz, çözersiniz, daha iyisini yaparsınız. Adama yardımcı olun lan. Tek başına uğraşıyor.
Jade, it's done.
İşi bitirdim. Güzel.
Good. We'll need to prepare more places like that one.
Daha fazla yer ayarlamamız gerek. <clears throat> Güvenli bölge oluşturacak başka nokta belirledik.
We've got more spots picked out for future safe zones.
Spike onları daha sonra haritanda işaretleyecek.
Spike will mark them on your map later.
Sağ ol.
And Crane, thank you.
Sendeyiz Spike.
Back to you, Spike.
Şimdi esas görevine gelip sıradaki tuzak kurmalısın.
Right now, you need to get back to our main task and arm the next trap.
Yakınlarda başka bir araba daha var.
There's another car close by.
Tamam.
Got it.
Ben şuraya çıkacaktım ama ya. Dur bakayım. Heh. Bak burada sandık var. Merhaba canım. Açmak için Leyla ateşi hareket ettir. Tornavidayı oynatıp kilidi döndür. Ateş titremeye başlarsa kırılabilir. Çok zorlama. Kol da titriyor tabi. Aa. Aa. Hop açtım. Çıkırt diye açıldı. Selam canım. İki tane daha tuzak var gitmemiz gereken. Bak bak bak. Hiç hiç yüksek bina falan tanımıyorlar. Şuna bak nasıl kan izinden çıkmış yukarıya şeref yoksunları. Ana burada bir tane daha var lan. Oo, hadi bakayım. Bunu da açayım dur. Hadi iki de buldum. Makine çıkacak. Gaz borusu. Güreşçi. Silah yükseltmesi buldum. LT tuşuna basarak silah yükselt. İyi. Ya boru için silah yükseltmesi kullanılmaz. Geç onu. Hoppa. Şuradan hop yukarıya. Çatılardan. Yukarılardan. Karşıya. Harika.
The infected are all over the street.
Orası kaynıyor. Allah!
So what does that tell you? Keep off the street.
Bundan ne anlıyorsun? Sokaktan uzak dur.
Try to stay on the rooftops where they can't reach you.
Sana kalmaya çalış. Arabanın etrafını sarmışlar.
They're all around the car, Spike.
Spike.
You still have some firecrackers, don't you?
Hala çatı var değil mi? Kalabalığa doğru birazını at.
Just throw some into the crowd.
Ölü pişkolarına dikkat et, çok kolay dağılıyor.
The dead bastards are easily distracted.
Ha. Tamam. Öyle desene ya. Diğer tuzağımız burada. Siz şöyle gidin bakayım. Hadi canım naş. Naş. İkile. Biraz tehlikeli olacak ama riskli.
All done with the car, Spike.
Araba iş tamam, kaç.
Keep on like that, you just might make it.
Böyle devam edersen başarılı olabilirsin.
The next trap's close by.
Sıradaki tuzak oldukça yakında.
I shouldn't have to tell you, but don't get caught out in the open.
Yine de sakın açta yakalanayım deme. Nerede?
Spike, these freaks are everywhere.
Manyaklar her yerde. Tuzak kullanmam gerekirse nasıl etkinleştirebilirim?
If I need to use a trap, how do I activate it?
Olmaz dediğin gibi onlar yalnızca gece görevi için.
I told you, they're only for the night mission.
Shit.
Öf peki.
Okay.
Ha bunu hatırlıyorum bak. <laughs> Koş. Güm. Yavrum benim.
Şuradan gidelim. Tüp patlatabiliyordu, onu hatırlıyorum. Çok da severim. Lazım olduğu zaman iyi iş görüyor. Selamun aleyküm Hacı Cavcav. 2 gram plastik için geldik. Ya düştüm. Düşmedim. Tamam, iyi, güzel. Güzel. İyi geldim, iyi. Nerede? Orada. Oraya nasıl çıkacağız? Bilmiyorum. Tek bildiğim hiçbir şey bilmediğimdir. Hah, buldum. Ne haber lan?
Quite a contraption you got here.
3 times brighter than an ordinary street lamp. Gives the infected quite the sunburn.
Tekmele şunu. Tekmele. Tekmele. Ha. Tekmemle öldürürüm adamı. Şu işi bir halledek. Ondan sonra daha 2 tane daha var ya. Akşam oldu akşam. Hey! Hem gece tehlikeli diyorsunuz hem beni sokağa salıyorsunuz. Bir kilit daha var, onu da açak. Yine ikinci de buldum. Hey yavrum ben. Ne nasıl buluyorum bilmiyorum ben ya. Daha fazla aygıt kur. 2 tane değil, 3 tane daha varmış. Vay anasını. Aha. Heh, tutundu lan, iyi. Çeviklik seviyesinde yükselme. Hemen alalım. Tamam. Neymiş? Gelen saldırılan veya yana gelen istenen yöne hareket et ve R tuşuna basarak gerçekleştir. Bilmiyorum, anlamadım. Bakacağız. Hop. Anam göçtük. Oo, oo. Vay arkadaş. Yukarı çık. Dem dem dem. Şu oyuna müziğe bayılıyorum. Telefonda bile var. Açıp açıp dinliyorum. Vallahi. Ya Allah bismillah. Evet.
Okay, lights are all set.
Işıkların hepsi tamam. Ha o tamam, ona gerek kalmadı. Acele etsen iyi olur.
Better hurry.
Ne için? Anasını satayım.
Sanırım anladım ne için olduğunu. Var mı başka? Aha. Oo, elektrikler gitti. Bütün mahalle gitti.
Fuck, Spike, the whole goddamn district went down.
Ne oluyor?
What the hell's going on?
Ne oluyor? Hayır yine mi? Pekala beni dinle. Yanında bir trafo merkezi gidip oraya bak.
All right, listen. There's a power substation near you. Go check it out.
Hep bir şeyler çıkıyor ama Spike. Öyle olmaz ki kardeş.
What is this?
Oha oha ayı olayı. İzbandut geldi. Hayırlı olsun. Nasıl öldüreceğiz lan? Tüp. Güm. Güm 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 güm. Hadi patla. Aa çok güzel. Lan vurma. Boşa gitti tüp. Şöyle yapacağız. Hadi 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 hadi. Aha anasını satayım. Oha. Kaçtım buraya kaçtım. Çanta mı dolu? Parçala. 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 Şimdi dolu değil. Gaz borularından bir şey çıkmıyor. Çünkü direkt parçalayayım onları. Şema aldım. Su borusu üretmeyi öğrendim. Şurada bir tane sandık var. Aha. Allah Allah. Allah Allah. Oğlum. Maymuncuk kalmadı lan ha.
Merhaba canım. Ha, aradığımız buradaymış la. Buradaymış da o Daniel'ı ben niye öldüremedim ya?
All right, I've got the substation reset. But if the grid shorted once, you know it could happen again, right?
Şimdi kısa devre olursa yine olabilir değil mi?
You leave the electrical engineering to me, okay?
Elektrik mühendisliğini bana bırak, olur mu?
Just get your ass to a safe zone.
Sen güvenli bir bölgeye gitmeye bak. Geceyi orada geçmek zorunda kalacaksın.
You're gonna have to spend the night there.
Ha. Onu iyi demedim bak işte. Selam canım. Allah geliyor. Koş. Tamamdır. Lan.
Oh, shit.
Az siktir. Bu ne lan? Yeşil bir şey var. Bak o da neydi be diyor.
Hey, Doc.
Oo, doktor.
This is Kyle Crane.
Ben Kyle Crane. Crane, senin için ne yapabilirim?
What can I do for you?
I just saw this freaking weird zombie. He's covered in big green blisters.
Üstü kocaman yeşil kabarcıklarla dolu kaplı garip bir zombi gördüm.
It hauled ass as soon as it spotted me.
Beni görür görmez kaçıp gitti.
You know anything about it?
Onunla ilgili bir şey biliyor musun? Korkarım yeterince bilgim yok ama başka bir tane daha görecek olursan bana haber ver, olur mu? Tamam. Hallederiz. Şimdilik 10 tane var şimdilik, yeterli. Şurada birazcık uyuyalım. Oyunumuz bir kaydolsun.
You awake?
Uyanık mısın? Kötü bir şey oldu.
Something bad happened.
Konuşmamız lazım.
We need to talk.
Okay, give me a sec.
Tamam, bir saniye. Spike'la konuş. Giriş bölümünü tamamladın. Artık gerçek Dying Light deneyimini yaşamaya hazırsın. Çevrimçi oynamaya etkinleştir. Tek başına oynamaya devam edebilirsin. Fakat diğer oyunculara katılıp beraber oynamak için izin isteyebilir. Oyunun gece avcıları tarafından istila edebilir. Ben çevrim dışı moddan devam ediyorum abicim. Çünkü biz ilave içerik açıldı. Artık aldığın ilave içerik iletişim var. Kıyafet en az orandan, üretim planlarına, oyun için menüdeki şema sekmesinden, ek modlarda oyun için menüdeki görevler sekmesinden erişebilirsin. Tutorial bölümü geçtik. İlk görevimizi yaptık. Kıyafetler açıldı. Bir sürü kıyafet var. Şuna bak. Başı bozuk drone harran akıncısı. Evet. İlk bölümümüzün burada sonuna gelelim. Şema aldım. 230 watt. Güzel. İlk bölümümüzün burada sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Şimdi oyunda kuledeki ağzının sığınağındaki Boza Kort posterini bulmak için gözünü dört aç. Bir şema buldun. Abi hep bir şey çıkıyor ya. Veda bile edemedim. <clears throat> Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İlk bölümümüzün burada sonuna gelelim. Dying Light maceramız çok güzel bir şekilde başladı. Oyunun ben çok güzel ilerleyeceğine inanıyorum ve inşallah sizler de seversiniz. Güzel bir seri olur. Bol bol izlenir diyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.